Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Konumuz bugün kanatlı hayvanlarda kaz eti nasıl pişirilir onu anlatacağım. Kaz eti gerçekten çok zahmetli, hazırlanması, pişirilmesi çok eziyetli bir iş. Onu öncelikle kesinlikle söyleyeyim. Şu anda kırmızı etten fiyatı önde gidiyor. Bunu bilin. Şimdi kaz nasıl hazırlanır, kaz eti nasıl hazırlanır onu anlatacağım size baştan sonuna kadar. Güzel kardeşlerim, ben kazın ayağına varıncaya dekil, bakın ayağı ve kafası. Ayağına varıncaya, kafasına varınca dekil hiçbir tarafını atmıyoruz. Ciğeri, böbrekleri, yağları da burada. Şimdi kazı öncelikle kestik. Besmelemizi çektik. Güzelce kestik. Kazı kestikten sonra kanının akmasını bekliyoruz. Yani kanı boş, komple boşalıyor. Boşaldıktan sonra kanını biliyorsunuz tavuk eti gibi kolay kesilmez kaz, biliyorsunuz. Kesinlikle kolay kesilmez. Tüyleri pardon. Tüyleri kolay yolunmaz. Biz sıcak suya batırıp çıkarıp, yani batırıp çıkar da batır çıkarmayla olmaz. Kazın derisine, tüylerinden bu etin olduğu yere kadar su kolay kolay girmez biliyorsunuz. Biraz bekle diyorum, yani kaynar suyun içine 5 dakikayı bekle diyorum. Ondan sonra güzelce tüyünü yoluyoruz güzel kardeşlerim. Tüyünü yolduktan sonra asıyorum. Güzel bir şekilde asıyorum. Bir tele, bir kurbanlık asar gibi aynı asıyoruz. Astıktan sonra pürmüzüne kalan tüylerini ütüyorum güzel kardeşlerim. Pürmüzüne güzel bir şekilde ütüyoruz. Üttikten sonra içini yarıp, içini ödünü patlatmayacak şekilde tertemiz şekilde aldıktan sonra, tabi o işlem yaparken göreceksiniz. Nizami bir şekilde, muntazam bir şekilde temizleyin. Ödü patlamasın içine. Bu bağırsaklarında bir yağları var. Şu yağlar, sarı yağlar. Onları kesinlikle atmayın güzel kardeşlerim. Hani pis bağırsağı var ya, yediği içtiği bağırsak. Ondaki yağları kesinlikle atmayın. Bir de kuyruk arkasında yağ var. Onu da atmayın. Onları kesinlikle toplayın. İster kaynadın, ister ezin. Kazın yağı şifa kaynağıdır. Onu söyleyeyim. Bütün eklem ağrılarına, romatizmaya varıncadaki hepsine çok yüksek derecede faydası var. Şu da kazımızın kalbi. Şu ciğeri.
Şunlar da taşlıklarım. Ben bu taşlıklarını da aldım. Şimdi güzel kardeşlerim, kazımızı kestik, temizledik. Ayağına varıncadaki hepsini parçaladık. Parçaladıktan sonra işimiz bitmiyor. Burada iki tane kaz var güzel kardeşler. Bu sininin içi komple dolu, büyük sini. Masayı biliyorsunuz, yemek masası, yuvarlak masa. Sini de düşünün yanına kadar büyük, her tarafını kaplamış vaziyette sini. Kaya tuzu özellikle. Bakın güzel kardeşlerim, kaya tuzu özellikle. Kaya tuzunu ben bu iki kazın içine 2 kiloya yakın kaya tuzu bastım. Arkasını önünü komple tuzladım. Kırmızı taraflarına bol tuz bastım. Ondan sonra deri taraflarını ters çönderdim. Üzerlerine döktüm tuzu. Böyle 2 saat bekleteceğim bu tuzu güzel, güzel kardeşlerim. 2 saat. Daha yapalı yarım saat oldu işin gerçeği. 2 saat beklettikten sonra bunları ikiye bölüp poşete koyacağım. Dip prizine koyacağım. Dip prizinde en azından en az bir hafta durduracağım güzel kardeşlerim. Niye durduracağım onu söyleyeyim. Kaz eti biliyorsunuz sert bir et, kırmızı et. Çok sert bir et, kırmızı. Bu tuz bunu resmen pişirecek içinde. Tabi memleketimizin güzel insanların çok yöntemleri var. Kurutarak yaptıkları da var. Kurutuyorlar da. İpe asarak da kurutuyorlar. Kars kazlarını öyle yapıyorlar biliyorsunuz. Bu tuz aynı pastırma yapar gibi tuz bunu eritecek. Eti öyle bir şekilde geçirecek ki buzdolabında dip prizde pişirecek resmen eti. Bu işlem bittikten sonra en azından bir hafta diyoruz. Bir ayda bekletebilirsiniz. Dip prizde dursun, hiçbir şekilde yoyulmaz. Uzun süre kalsa da yoyulmaz. Ne kadar çok uzun zaman kalırsa o kadar yüksek lezzet olur güzel kardeşlerim. Dip prizden çıkardık. Yemek için hazırlayacağımızı farz edelim. Bunu düdüklü tenceremizin içine belli bir kıvamda koyacak şekilde, ayarlayacağın şekilde, istediğiniz kadar şekilde doldurup düdüklünün ağzını kapatıp, düdüklü ütme olayını biliyorsunuz, ısınıyor içi, düdüğü ütüyor ya. Ondan 10-15 dakika kaynattıktan sonra düdüklünün altını kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra düdüklünün içini boşaltıyorsunuz. Suyunu döküyorsunuz güzel kardeşlerim. Niye döküyorsunuz suyunu? Çok aşırı derecede tuz var ya. O suyu komple boşaltıyorsunuz. Tekrar temiz su dolduruyorsunuz içine. Düdüklüye koyuyorsunuz. Tam 2 saat haşlıyorsunuz kaz etini. 2 saat haşlıyorsunuz. 2 saat haşlama bittikten sonra bunu tepsiye diziyorsunuz, döşüyorsunuz. İster baharatlı yapın, ister normal yapın.
İyi kuvvetli bir fırında 20, 15-20 dakika ister soslayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapın. Sade de yapabilirsiniz. İyi kuvvetli yanan bir fırında 15-20 dakika fırında yağda bir şekilde pişiriyorsunuz ve pişirdikten sonra dünyanın en mükemmel kırmızı et yanında halt etsin. Dünyanın en mükemmel etini ortaya çıkaracak ve en güzel eti göreceksiniz. Güzel kardeşlerim, kaz etinin kilosu şu vaziyette, kesilmiş vaziyette kilosu 70 TL'dir. Bizim kazlar aşağı yukarı temizlendikten sonra 5-5,5 kilo geliyor kazlarımız. Biz insanlar bizden kaz eti istediğinde 300 lira diyoruz kaza. Yani kilosunu hesaplayın. İşin gerçeği 5 kilo geldiğini düşün. 5 7 35 350 lira yapar. Biz 300 lira diyoruz kazına. Ama ve lakin insanlar 300'ü bırak, 250 bırak, 200 bile çok görüyorlar. Güzel kardeşlerim. Şimdi bir emek var burada. Buna ben tam 4 saat uğraştım. Şu vaziyete getirinceye dekil. Bunda bir emek var. Bu emeğe saygı duymak gerekiyor açıkçası. İnsanlar bunun hiç farkında değil. Ama gerçekten bunun kıymetini bilen insanlar bu etin bu kadar pahalı olduğunu sebebini öğrenebilir. Allah'a emanet olun. Görüşürüz güzel kardeşlerim.